Masallar dünyasının perisi. Masallarda yaşayan küçük bir peri varmış. Hem çok meraklı hem de biraz beceriksizmiş. En çok sevdiği şey bir dilekte bulunmakmış. Çünkü ne dilerse hemen gerçekleşirmiş. Hop hop dilerim, istediğim kılığa girerim dermiş ve ne isterse olurmuş. Masal perisi bazen bir balık olur, suda yüzer, bazen bir kuş olur, göklerde uçar, bazen bir tavşan, bazen de bir aslan olurmuş. Masal perisi bir gün ceylan olmuş, kırlarda geziyormuş. O sırada bir aslanla karşılaşmış. Aslan onu midesine indirmeyi düşünürken masal perisi konuşmuş. Görünüşüme aldanma sakın. Ben gerçek bir ceylan değilim. Masal perisiyim. Senin hakkında çok şey duymuştum, demiş aslan. Canın ne isterse o kılığa girebiliyormuşsun. Fakat tehlikelerden nasıl kurtuluyorsun? Masal perisi cevap vermiş. Tehlike anında masal dünyasındaki anneme sığınıyorum. Anneme seslenince hemen yanıma geliyor ve beni kurtarıyor. Mesela geçen gün balık olmuş suda yüzüyordum. Bir balık ağına takıldığımı anladım. Balıkçılar beni yukarı doğru çekmeye başlamıştı. Hemen anneme seslendim. Annem geldi ve ağları kesti, beni kurtardı. Aslan, masal perisi olup kılıktan kılığa girebilmek çok güzel, demiş. Ama bir anneye sahip olmaktan daha güzel olamaz. Ne dersin? Masal perisi hak vermiş aslana. Masal dünyasındaki evine uçup annesini kucaklamış sıkıca.